Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle boss savaşı taktiğini göstereceğim. Kanalıma abone olarak ve videolarıma like atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen çılgın maçına geçelim. Ee, şöyle bir maçı tekrarını izletelim arkadaşlar. Yaklaşık bunun için bir takım olmanız lazım. Yani üç kişi garanti. Randomlu yaparsanız olmaz yani. Hani belki çılgına falan gelebilirsiniz ama çılgın on on altıya kadar çok zor gelmez arkadaşlar. Görüyorsunuz e, Raf, Belle bir de Edgar lazım. Bunların üçü de en az dokuz seviye olması lazım. Ama tabii on bir seviye, on seviye olursa sizin için daha kolay olur arkadaşlar. Benden size tavsiye. Zaten e, maçı Edgar taşıyor arkadaşlar. Biz ona can basıyorum. Belle'ye de can basıyorum. Bir de e, Raf'ın ultisini kullanarak güçlendiriyorum arkadaşlarımı. Bu çok iyi oluyor. İlerleyen maçlarda otuz kırk yük veriyor robot. Çok iyi oluyor. Bunlar e, yükleri sadece Edgar alacak arkadaşlar. Yani mecbur bir takıma ihtiyacınız lazım. Biz yaklaşık bir buçuk bir saatten beri oynuyoruz. Şöyle Yusuf bayağı bir iyi oynuyor. Ta- Edgar'ı taşıdı var ya, takımı güzel. Şöyle hemen zaten e, şimdi birazdan çılgın onu geçeceğiz ve zorluklarını göstereceğim size. Çok zor arkadaşlar. Şöyle yanımda Mehmet, Yusuf ve ben varım. Hemen çılgın ona geçelim arkadaşlar. Bizim son altı seviye kalmıştı. Ama belli bir sıkıntılardan yapamadık. Şöyle hemen bir ulti kasayım arkadaşlar. Mutlaka mutlaka siz de denemenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar ben şartları söyledim sizin için. Edgar ölürse zaten oyun bitiyor. İlerleyen zamanlarda robotlar çok zorlayacak. E, boss en azından yani öfkelenme fazla bir, bir şey olmuyor arkadaşlar. Çılgına dönme falan olunca cidden bayağı bir zorlanıyorsunuz. Yani bu üç karakter e, bu map'in combo arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda mesela Yusuf şu an üç yüklü göreceksiniz. on beş yirmi yüke kadar çıkacak. Şöyle biz de ona yardım edelim. Kısacası arkadaşlar e, Edgar yani bizim Yusuf e, büyük robotu oyalamaya çalışıyor arkadaşlar. Biz de yandan gelen robotları kesmeye çalışıyoruz. Yani öldürmeye. Şöyle bayağı bir güzel. E, Belle'nin ultisi çok işe yarıyor arkadaşlar. Raf normalde on seviye e, bin altı yüz küsür vuruyor ama Belle'nin ultisini bir şey T R T atınca robota falan rahat e, iki bin falan vuruyor arkadaşlar. Zaten şöyle iki bin yüz doksan iki vuruyormuş. Bayağı bir güzel.
Şöyle takım arkadaşlarımızı güçlendirelim. Çünkü bayağı bir zorlayacak, öfkelenme süresine geçecek. Çılgın ondayız arkadaşlar. Bayağı bir zorladı. Yusuf da şu an dokuzuncu yükte. Bayağı bir güzel. onuncu yükü aldı. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bu sizi bayağı bir zorlayabilir. Biz alıştık tabi. Yani ufak tefek bazen yenilebiliyorsunuz. Yani hiç pes etmeyin bence. Alışacaksınız. Eliniz alışacak en azından. Ondan sonra daha kolay gelir size. Yalnız Edgar oynayan kişi çok iyi oynaması lazım arkadaşlar. dokuz seviye Edgar burada bir, e, bir tık sıkıntı olabilir arkadaşlar. Ne kadar yüksek olursa o kadar çok iyi oluyor. Şöyle Yusuf zaten on beş yük aldı. Bayağı bir adam ölümsüz oldu ya. Bayağı bir güzel. Şöyle biz de vuralım. Şöyle Belle'ye de can basalım arkadaşlar. Yani Mehmet'e. Güzel gidiyoruz şu an. Hiç... Ve Edgar on dokuz yük oldu. Ee, Yusuf için bayağı bir iyi. Zaten elli saniye sonra çıldıracak robot ama böyle göreceksiniz. Bayağı bir zorlayacak. Ee, yüzde otuz altı canı kaldı arkadaşlar. Umarım alırız. Bayağı bir zorluyor, görüyorsunuz. Bayağı bir şöyle. Edgar'ın can basması çok iyi arkadaşlar. Çoğu kişi oynamayı sevmiyor ama bence en güzel karakterlerden biri. Şu hemen şu robotları da alalım. Şu robot kaçıyor arkadaşlar. O biraz sıkıntı çıkartıyor. Şöyle bayağı bir vuralım. Öleceğim ben galiba. Öldüm. Yaklaşık bayağı bir robot bile üç bin vuruyor arkadaşlar. Siz düşünün. Normal karakter alsanız direkt hayatta kalamazsınız. Ölürsünüz direkt. Şöyle bir güzel. Çok iyi gidiyor Yusuf. Hemen şunları kesiyor. Güzel. Çok iyi arkadaşlar. Bayağı bir zaten ben de doğdum. Boss çıldırdı arkadaşlar. Atışlarını görüyorsunuz. Tek yer, tek yersiniz yani. İsterseniz yedi bin canınız olsun, tek yersiniz rahat. Şöyle bir e, Mehmet'e güçlendirme atayım. Çok iyi gidiyoruz ve öldüm zaten, gördüğünüz bir mermi bin yedi yüz vuruyor. Güzeldi arkadaşlar. Ve on seviyeyi tamamladık arkadaşlar. Zaten gördüğünüz güzel bir başarı bence. Yusuf'u ve Mehmet'i tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum oynadıkları için. Kanalıma abone olarak ve videomu like atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.